Evet arkadaşlar, anlatımın oluşumundan devam ediyoruz konumuzda. Anlatım oluşumu dediğimiz zaman, yazıya baktığımız zaman şiir veya düz yazı olsun bir metnin oluşumunda o metni oluşturan parçaların dil bilgisi kurallarını akla ve mantığa uygun olması gerekmektedir. Bu da aslında yine anlatım bozukluğunun devamı niteliğinde bir konumuz. Burada dil bilgisi bağıntısı, yani dil bilgisi kurallarına ne yapacak? Uygun bir şekilde olacak ve bir metin oluşturulurken arkadaşlar anlam bütünlüğüne dikkat edeceğiz. Anlam bütünlüğü derken metindeki anlatılan şeyler birbirinden bağımsız olmayacak, bir bütünlük arz etmesi gerekiyor. Konuşmada veya yazıca sözcükler ya da cümleler arasında bir bütünlükten bahsetmemiz gerekiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar ister konuşan ister yazan kişi olsun birinci göstergeyi başka göstergelerle değiştirebilir. Arkadaş yerine dost, kardeş, öğretmen, anne vesaire diye bilmektedir. Şimdi baktığımız zaman metnimize, buradaki metnimize bir bakalım. Arkadaşımın kitabını çok sevdiğim için dolabımda saklıyorum. Burada arkadaşımın kitabı dil bilgisi kurallarına göre isim tamlamasıdır. Konuşan ve yazan kişi metinde ifade edilen göstergeyi söylemek istiyorsa bu tamlamayı kurmak zorundadır. Yani bu tamlama ne yapılması gerekiyor? Olmazsa olmaz olmuş oluyor arkadaşlar. Yani bağdaşıklık kuramında burada anlamın birbirini ne yapması, uyum sağlaması gerektiğini ne yapıyoruz? Anlıyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman yine burada bir örneğimiz var. 2014 Ocak ayında çıkmış bir sorumuz arkadaşlar. Bir anlatım oluşturan sözcükler ya da cümleler arasındaki anlam bütünlüğüne ne ad verilir demişi. Burada baktığın zaman bağdaşıklık, yani direkt aynı şekilde anlam bütünlüğü dediğimizde karşımıza gelecek olan yargı nedir bizde? Bağdaşıklık yargısı olmaktadır. Bir diğerinde ise arkadaşlar bağdaştırma dediğimiz bir şey var. Bağdaştırma başlığımızda da kelimelerin yeni bir anlam ifade etmek için yan yana gelerek oluşturduğu söz gruplarına bağdaştırma diyoruz. Mesela çalı demetleri, ses çıkan kanunlar. Bunlar bakın demet tek başına bir şeyi ifade eder ama bizim vermek istediğimiz ne burada? Çalı demetleri ifadesi. Onun için ne yapıyor? Çalıyla birlikte geliyor. Bağdaştırmaları dilde yaygın olarak kullanılan ifadelerin oluşturduğu şeyler diyebiliyoruz. Uyuşmayan kelimelerden de ne yapılabiliyor? Bağdaştırma oluşturuluyor. Bunlar da yine baktığımız zaman arkadaşlar iki şekilde karşımıza çıkıyor. Bir alışılmış bağdaştırma, bir de alışılmamış bağdaştırma. Alışılmış bağdaştırma dilde yaygın olarak kullanılan ifadeler, dilde yaygın olarak kullanılan ifadeler oluşturan bağdaştırmalar. Kelimeler ilk anlamıyla kullanılır. Mesela taş kelimesini dediğimiz zaman, yani bunu şöyle anlayabiliriz, gerçek anlam. Sözlüğe baktığımızda karşımıza çıkan ilk anlamı nedir? Alışılmış bağdaştırma. Alışılmamış bağdaştırma ise birbiri uyuşmayan ifadeler oluşturan bağdaştırmadır. Kelimeler yan ve mecaz anlamlarıyla kullanılır. İsimler imgesel ve sanatlı bir anlatım vardır. Şimdi burada bir örnek metnimiz var. Örnek metnimize bakalım arkadaşlar.
Baktım ki kezban gidiyor elden, baktım ki işin sonu kötü, deh dedim aklımın eşeğine, usulünce yürü. Şimdi burada işin sonu alışılmış bağdaştırma, aklımın eşeği ise alışılmamış bağdaştırma. Yani gerçek anlamda bir kelimeyi kullanıyorsak buna alışılmış bağdaştırma, mecaz veya kinayeli bir anlatım yapıyorsak arkadaşlar buna da alışılmamış bağdaştırma diyoruz. Şimdi Türkçe'de kelimeler anlam kazanırken bağlamdan anlam kazanır. Bu bizim en bildiğimiz anlam bakımından genel yargıdır. Bağlam nedir? Kelimenin öncesine ve sonrasına baktığımızda kazandığı anlam. Yani kelimeyi tek başına değil de kullanıldığı grup içinde düşüneceğiz arkadaşlar. Güneşli soğuk bir gündü cümle birbirine soğuk bir tavırla selamladı. Bakın burada soğuk kelimelerine bakıyoruz şimdi. Güneşli soğuk bir güne derken buradaki soğuk kelimesi gerçek anlamında, ısı anlamında kullanılmışken birbirlerine soğuk davrandı derken arkadaşlar soğuk tavır burada mecaz anlam kazanmış. Yani soğuk kelimesinin birinci cümlede gerçek anlamda, ikinci cümlede mecaz anlamda kullanıldığını anlamamız için bağlamından, yani kullanıldığı, cümle içinde kullanıldığı yere ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi anlatım türlerinin sınıflandırılması var. Anlatım türlerinin sınıflandırılması arkadaşlar, bunları anlatırken bir paragraf veya bir karşımıza bir metin çıktığında burada giriş bölümü, gelişme bölümü ve sonuç bölümünden ne yapıyor? Oluşmakta. Şimdi giriş bölümünün özellikleri neler? Bunlar hakkında birazcık konuşacağız. Paragrafın ilk cümlesini oluşturduğu bölümdür. Yani bir şeye, bir metni, bir yazıya başladığımızda arkadaşlar öncelikle bir ne yapıyoruz? Giriş yapıyoruz. Giriş cümle paragrafında özellikleri şunlardır. Bağımsız cümle özelliği taşır. Çünkü öncesinde bir şey yoktur. Peki nereyle bağlantısı olabilir? Tabii ki başlıkla bağlantısı olabilir. Şu maddeye dikkat edelim arkadaşlar. Giriş cümlesinde bu yüzden, bundan dolayı, kaldı ki, ama fakat gibi bağlayıcı ifadeler yer almaz. Çünkü öncesinde ne yapmamıştır? Bir şeyden bahsedilmemiştir. İlk cümle genellikle genel bir hüküm taşır arkadaşlar. Zaten biz ana fikri anlatırken hatırlayacaksınız. Ana fikir cümle ilk cümlede veya son cümlede bulunur demiştik. O yüzden ilk cümle genellikle genel bir hüküm taşımaktadır. Gelişme paragrafına bakalım. Gelişme paragrafında giriş bölümünde özetlenen bir konu vardır arkadaşlar. Giriş bölümünde bahsettiği o en genel yargıdan ne yapıyor? Artık gelişmeye geçiyoruz. Yani bunu artık açmaya başlıyoruz tabiri caizse. Anlatılacağımız şeyi açıyoruz. İşte bu açılan örneklerin verildiği, konunun örnek, alıntı, karşılaştırma gibi yöntemlerle geliştirildiği, düşüncenin somutlaştırıldığı, yani bize aktarıldığı, anlatılabildiği, bizim de bunu anladığımız bölüme ne diyoruz? Gelişme bölümü diyoruz. Ve tabii ki her başlangıcın bir sonucu vardır dediğimiz gibi sonuç bölümüne geldiğimizde metinde artık ne yapıyoruz? Vermek istediğimiz düşünceyi açıkça ortaya koyuyoruz. Gelişme bölümünde ayrıntılarıyla incelediğimiz metni artık sonuç bölümünde ne yapıyoruz arkadaşlar?
Neticeye vardırmaya çalışıyoruz. Ve sonuç bölümü çoğunlukla bir cümleden oluşan bir bölümdür. Sonuç bölümünün özelliklerine baktığımız zaman paragrafın özeti niteliğindedir. Kendinden önce belirtilen cümlenin sonucunu bağlar. Bağlayıcı unsurlar çoğunlukla sonuç bölümünde ne yapıyor? Yer alıyor. Baktığımız zaman sonuç bölümünde arkadaşlar, sonuç bölümüne baktığımız zaman bir takım anlatım türleri karşımıza çıkıyor. Bu anlatım türlerine şimdi baktığımızda ilk başta karşımıza tartışmacı anlatım dediğimiz tür çıkacak. Şimdi tartışma anlatım peki nedir? Ona bir bakacağız. Tartışmacı anlatıma baktığımız zaman dil daha çok arkadaşlar ne yapıyor? Göndergesel işlevinden faydalanıyoruz. Göndergesel işlev neydi? Direkt olarak bilgi veren işlevdi. Hatırlayın, direkt anlamda bilgi veren işlevdi. Sonra baktığımızda yine arkadaşlar düşünce, duygular kısa ve kesin ifadelerle dile getirir. Belli bir konuda farklı düşünen kişi düşüncelerini değiştirmek için kullanılan bir anlatım tekniğidir. Tartışmacı anlatım genellikle geride gördüğümüz, eski derslerimizde gördüğümüz tartışmada ve birbirine zıt olan iki düşüncenin olması gerekmektedir ve burada kullanıyoruz. Ne var burada arkadaşlar? Burada şu var, reddettiği bir düşünce var ve onu değiştirmeye çalışan ne var arkadaşlar? Karşı bir düşünce var. Yani tez ve antitezden oluşan bir durumdan bahsediyoruz. Tartışmacı anlatımda önce ele alınan, ispatlanmak ve çürütülmek istenen düşünce açıklanır. Sonra bunun neden olduğu veya olmadığı gerekçelerle tartışılıyor. Yani ne yapıyoruz? Biz tezimizi koyuyoruz ve bunu anlatmaya başlıyoruz. Veya bir kimseye antitez olarak sunuyorsak bunu ne yapıyoruz? Çürütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tartışmacı anlatımı kullanıyoruz. Buradaki en önemli maddelerden biri de eleştirici bir bakış açısıyla yazılması. Eleştirici bir bakış açısıyla yazılması gerek. Örnek metnimizde baktığımızda eskiden Türk hafif müziği, şimdilerde Türk pop müziğine denilen şarkılar bir yanıyla müzik, öbür yanıyla da şiir olması gereken yapıtlar değil midir? Bu şarkılara söz yazanlar hak edilmemiş şöhretlere ulaşmanın yanı sıra Türkçeden milyonlar, milyarlar vururken biraz daha dile özen gösteremezler mi? Üstelik bunu söylerken herkesce alay konusu olan bandıra bandıra ye beni, bombabomba.com kastetmiyorum. Bakın burada ne yapıyor? Bir eleştiri var. Eleştiri ne arkadaşlar? Türk pop müziğine deki bu yapıyı ne yapıyor? Eleştiriyor. İşte bu türdeki yazıya ne diyoruz arkadaşlar? Tartışmacı anlatım diyoruz. Şimdi bir diğer anlatım türünden bahsedecek olursak bu da söyleşmeye bağlı anlatım. Bu da jest ve mimiklerle anlatım gücünü arttırır. Sohbet, mülakat ve diyalog monolog metinlerine bağlıdır. Sohbet bildiğiniz gibi bir kimsenin anlattığı, mülakat karşılıklı, diyalog da, monolog da yine karşılıklı konuşma anlamında. Zaten ikinci maddemize baktığımızda arkadaşlar görüyoruz ki karşılıklı konuşmalar Ortama ve konuşulan kişiye göre değişebilir. Burada daha çok görme ve işitme arkadaşlar ne yapıyor? Ön plana çıkıyor. Bu maddeyi yuvarlak içine alıyoruz. Çünkü buradan ne yapabiliyor? Bunu kullanarak bu söyleşmeye bağlı anlatım konusundan soru gelebiliyor arkadaşlar. Peki monolog nedir? Bir de buna bakalım. Burada monolog nedir? Monolog, roman, hikaye ve tiyatrolarda karşılıklı konuşmaları diyalog, iç konuşmaları ise monolog deniyor. Burada diyalog ve monolog terimleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Öğrenmiş oluyoruz. Şimdi bir başka anlatım türünden bahsedeceğiz arkadaşlar. O da öyküleyici anlatım. Aslında öyküleyici anlatım birazcık hatırlıyorsunuz betimleyici bir anlatım tarzı öğrenmiştik önceden. Buna benzeyen bir anlatım türü. Öyküleyici anlatım adı üstünde öykü gibi düşünün. Belli zaman içinde geçen olayların aktarıldığı yazılara öyküleyici anlatım deniyor. Ve öyküleyicide esas olan olaydır. Olayın olmadığı bir öyküleme yazısı düşünemez. Yani olayı ne yapıyor? Başlıyor ve anlatıyor arkadaşlar. Bu durumda öyküleyici anlatımdan faydalanmıştır diyoruz. Genellikle öyküleyici anlatımda d, d, t, t, mış, mış, geçmiş zaman kiplerini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir, bu tür sorularda öyküleyici anlatım olup olmadığını bulmak için önemli bir ipucu. Ve en çok kullanıldığı yerler arkadaşlar hikaye, roman, destan, masal, fıkra gibi yazılarda kullanılıyor. Hikayeler ne yapıyorlar arkadaşlar? Öyküleyici anlatımdan faydalanarak yazılıyor. Bir diğer anlatım türümüz öğretici anlatım. Bir diğer anlatım türümüz arkadaşlar öğretici anlatım. Daha çok göndergesel işlev, bakın göndergesel işlev yine kullanılıyor ve açıklama, aydınlatma, bilgi verme amaçlarıyla yazılan yazılar oluyor. Ve nesnel cümleler kullanılıyor. Nesnel cümle neydi? Kişiden kişiye değişmeyen genel yargılara ne demiştik arkadaşlar? Nesnel cümleler demiştik. Verilen bilgiler örneklerle ve tanımlamalarla pekiştiriliyor. Açıklama, aydınlatma, bilgi verme amaçlarıyla yazılan yazılarda arkadaşlar. Dil ve ifade sade, gösterişsiz ve pürüzsüz bir şekilde yazılıyor. Buradaki dil. Peki nerelerde kullanıyoruz daha çok arkadaşlar bu öğretici metinleri? Tabii ki tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler. Bu gibi metinlerde, makalelerde, denemelerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Öğretici anlatımı kullanıyoruz. Şimdi başka bir anlatım türü mizahi anlatım. Mizahi dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen okuyucuda uyandırmak istenen etkiye göre düzenlenir. Taklit ve hareket, konuşma önemlidir. Mizahi unsurlarda gerçeklerden sapma vardır. O yüzden mizah olayını ne yapmayacağız? Abartmadan yapacağız. Kullanıldığı yerler, türler ise romanlarda, hikayelerde, tiyatrolarda, şiir ve deneme türlerinde ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Amaç peki ne? Amaç okuyucuyu düşündürmek ve eğlendirmek. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Yuvarlak içine alıyoruz. Okuyucu düşündürmek ve eğlendirmek dediği zaman hemen aklımıza ne geliyor? Mizah gelecek arkadaşlar.
Başka bir anlatım türümüz kanıtlayıcı anlatım. Kanıtlayıcı anlatımda inandırma, aydınlatma, kendi görüşünü kabul ettirme amacı güdülmektedir arkadaşlar. Kavramlar tanımlama ve açıklama önemlidir. Yani tanım ve açıklama görüyorsak burada kanıtlayıcı anlatımdan faydalandığını ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Peki nerelerde daha çok kullanılıyor? Kullanıldığı yerlere bakıyoruz, daha çok kullanıldığı yerlere. Makale ve eleştiri yazılarında ne yapıyor arkadaşlar? Daha çok olarak kullanılıyor. Ve burada kanıtlayıcı anlatımda hitap edilen toplumun kültürel düzey ve beklentileri önemli olduğunu ne yapıyoruz? Vurguluyoruz arkadaşlar. Yani bunlar hep anlatım türleridir. Bu anlatım türlerine göre ne yapıyoruz? Biz duygu ve düşüncelerimizi anlatırken bunlardan faydalanıyoruz, kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelecekten söz eden anlatım diyoruz. Gelecekten söz eden anlatımın kullanıldığı metin türleri roman, hikaye, şiir, deneme. Yine bunlarda varsayım. Bakın gelecekteki bir şeyden kimse ne yapamaz? Haber edemez. Gelecekle ilgili bir şey konuşuyorsak bu bizim için nedir? Varsayım niteliğindedir. Bunu ne yapacağız? Bileceğiz. Ve tahmin kullanılıyor ve olandan çok olması istenen anlatılıyor. Yani işte derslerime çok çalışıp başarılı olacağım, 8 dersten geçeceğim. Bakın burada aslında olmasını istediğimiz, yani olacak olan değil olmasını istediğimizden ne yapmış oluyoruz? Bahsediyoruz. Yani burada tasarı ve düşünceler de anlatılmaktadır ve gelecek zaman kullanılıyor. Gelecek zaman ekimiz neydi? Ecek, acak eki. Genellikle cümleleri kururken bu kipten ne yapıyoruz? Faydalanıyoruz arkadaşlar. Yine baktığımız zaman başka bir anlatım türümüzde emredici anlatım. Adı üstünde emrederek dili alıcıyı harekete geçirme işlevini kullanıyor. Yani emir veriyor. Gel, git, yap, et gibi emirler. Telkin ve öneri anlamı taşıyan ifadelere yer veriliyor. Öğretici, açıklayıcı yönleri var. Cümlelerde fiiller hakim bir durumda oluyor arkadaşlar. Baktığımız zaman sosyal hayatın düzenlemesinde emredici anlatım kullanılıyor. Bir diğer anlatım türümüz düşsel fantastik anlatım. Düşsel de yani düşsel anlatımda olağanüstü ve fantastik özelliklere sahip olan durumlar anlatılıyor arkadaşlar. Zaman belirli ya da belirsizdir, olağanüstü özelliklere sahiptir. Burada bunu yuvarlak içine alıyoruz. Zamanın belirli belirsiz olması bizim için burada önemli bir nokta arkadaşlar. Ve düşsel anlatımda arkadaşlar, düşsel anlatımda varsayım, hayal, abartma, kişileştirme gibi unsurlar çok kullanılıyor. Buna da ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Daha çok dili geçmiş ve mişli geçmiş zaman kipleri kullanıyor. Gelmişti, yapmıştı, yapıyormuş gibi kipler ne yapılıyor arkadaşlar? Kullanılıyor. Şimdi buraya kadarki anlatım türlerini birlikte arkadaşlar görmüş olduk. Biraz da çıkmış sorulara bakacak olursak, Şimdi birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuz Haziran 2014'te yakın zamanda yapılan bir sınavdan. Süsten uzak cümlelere ve en az sözcükle eksiksiz anlatım verilir. Bakın süsten uzak diyorsa ve en az cümle diyorsa burada biz neden bahsedeceğiz arkadaşlar? Duruluktan bahsedeceğiz. Söylemiştim size duruluk, özlük, tutarlılık gibi özellikler neydi? Bizim için önemliydi. Üçüncü sorumuza bakalım. Anlatım bozukluğu sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Burada gereksiz sözcüğe bakıyoruz arkadaşlar. Cümlelerimizi bir okuyalım. Diğer gömlek size daha çok yakıştı. Burada bir bozukluk var mı? Bir bozukluk gelmiyor bize. Bu çalışmalar kişiyi iyi bir yazar yapabilir. Herkesin unutamadığı pek çok anısı vardır. Bilim kurgu kitaplarını nadiren ara sıra. Bakın nadiren zaten ara sıra anlamına gelmiyor mu? Evet, burada gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Cevabımız Denizli oluyor. Altıncı soruya bakalım. Altıncı sorumuz not alma ile alakalı. Not alma konusunda aşağıdakilerden hangisinden yararlanılamaz? Duyulardan yararlanılır mı? Evet. Okunanlardan? Evet. Görünenlerden? Evet. Peki hayallerden yararlanılır mı? Hayır. Cevabımız Denizli oluyor. Sekizinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi özeti ifade eder? Baktığımız zaman özet neydi arkadaşlar? Ayrıntısız anlatım. Şimdi burada baktığımızda konuyla alakalı bir soru var. 12. soru. Ona bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi konunun öğelerinden biri değildir? Konunun öğeleri nelerdi? Bakıyoruz arkadaşlar. Görüş var mıydı? Evet. Yazı vardı. Burada baktığımız zaman arkadaşlar ne oluyor? Konunun öğelerinden biri değildir diyor. Konu, burada cevabımız ne olacak? A şıkkı şekil olacak. Şimdi başka bir soruya bakalım. Burada temadan bahsediyor 16. soruda. Ona bakalım. Bakın. Teması aşağıdakilerden hangisidir? Örtse gözlerimi sonsuz bir diyar, mezarım dağlara kalsa yadigar. Gönlümü çiğneyip geçen nazlı yar, belki mezarımdan ağlar da geçer. Bakın arkadaşlar burada ne var? Utanma var mı? Var ama tamamen utanma ile geçen bir durum değil. Pişmanlık bir nebze. Öfke var mı? Belki var diyebiliriz ama burada genel olarak var olan tema hangisi? Aşk teması arkadaşlar. Bakın yine tema ile alakalı aslında bir sorumuz daha var burada. Ona da bakalım. Bir yazıda işlenen veya geliştirilen görüş, düşünüş ya da duyuş aşağıdakilerden hangisidir? Dayanak, bakış açısı, cümle değil. Tabii ki cevabımız tema. Evet arkadaşlar, Dil Anlatım 3 dersinin burada sonuna geldik. Hepinize sınavlarda başarılar diyoruz.